Donanım Haber'den herkese merhaba. Ben Özgür.
Ben Cem.
Bugün sizlerle birlikte değil, biz daha çok bakacağız.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Siz de izleyeceksiniz.
Evet, doğru. Siz izleyeceksiniz.
<laughs> Aksiyon kamerası olarak bildiğimiz GoPro, bu işin en artık üst düzeylerinden biri olan GoPro 11 Black aynen isimli kameraya bir yakından bakacağız.
Aynen öyle. Evet. 11 Black. Aynen öyle. GoPro 11 Black.
Biraz sohbet tarzında olacak diyebiliriz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Deneyim anlatacağız daha çok, incelemeden ziyade diyelim.
Hı hı. Ziyade. Aynen öyle.
Şimdi o zaman hemen topu sana atıyorum çünkü buradaki bilen kişi sensin.
Başlayalım. Zaten peki, tamamdır.
<laughs>
Ya evet, bir inceleme şansım oldu. Burada hemen GoPro 11 aslında aksiyon kamerası diyoruz ama bunu birçok anlamda birçok farklı yerde kullanabiliyorsun. Yani sadece aksiyonum var, işte gideyim suya gireceğim, atlayacağım denizde ben bunu kullanayım dersen diye değil ama onun dışında bir kameraya ihtiyacım var. Telefonu da böyle gömmek istemiyorsun. Yani şimdi bazı sorulardan bir tanesi işte iPhone'um var ki aslında sen de daha önce de konuştuk.
Hı hı.
iPhone'um var. Acaba ben bunu kullansam mı aksiyon kamerası olarak dediğin zaman hani şu telefonu gümbürtüye götürmek istemiyorsun. Neden?
Tabii.
Çünkü 40 bin lira bir cihaz. İşte başına bir şey gelirse, kırılırsa ederse sadece kameran gitmiyor.
Alıp suya atamazsın bir de.
<laughs> Bir de o da var. Sadece kameran da gitmiyor.
<laughs> Tüm iletişim ağın kopuyor ya.
Telefon iletişimin gidiyor. Yani o yüzden hani bu telefon ya bu işimi görür falan başka bir şey almama gerek yok diyemiyorsun.
<laughs>
İşte o gibi durumlarda bu gibi cihazlar işine yarayabiliyor.
Aynen.
GoPro'da haliyle hem işte kamera özellikleriyle bu sadece dediğim gibi aksiyon deyince aklımıza böyle ekstrem sporlar geliyor ama onun dışındaki her şey için yani sadece yüzmede değil, bisiklete biniyorsan da veya işte belki arabada sürekli çekim yapıyorsan onun için de
Hı hı. Vlog çekimleri için de şöyle normal yürüyorsun, ediyorsun.
vlog çekim onlar için de çok evet. Ya bir kere telefondan çok daha rahat kullanılabilir bir cihaz. Yani form faktörü sayesinde telefon çünkü hani sürekli böyle bakıyorsun diyorsun ve bunun yeni yapısı.
Tabii evet. Hı hı.
Şimdi telefonda daha iyi olan kamera arkadaki kamera.
Evet.
Şimdi arkadan çekmeye başladığın zaman zaten millete kendini gösteriyorsun biliyorsun <laughs> haliyle.
Aynen. <laughs>
Hani ya ne yapıyor bu adam falan dedi, bir de komik de oluyor.
Ya bir de kendini göremiyorsun.
Kendini de göremiyorsun. Şimdi bu GoPro 11 Black'te öndeki bu kare kamerayla beraber aslında artık ne çektiğini de görebiliyorsun.
Hı hı.
Arka tarafta çalışıyor ama
Bence en güzel özelliklerinden birisi bu.
kesinlikle.
Diğeri de birazdan geleceğiz, o sallanma kısmındaki şurası çok güzel.
Evet, aynen öyle. O görüntü sabitleme özelliği.
<laughs> Aynen.
Hadi öyleyken de girmiş olalım. Bu tabii ki aksiyon kamerası olduğu için haliyle sürekli sallanan, işte sürekli ne diyelim görüntüsünü sabitleme ihtiyacı hissettiğin, ya bu görüntü ne kadar sallanıyor deyip seni rahatsız etmeyecek bir şeye ihtiyacın var.
Hı hı. Hı hı.
Burada da görüntü sabitleme özelliğiyle tabii öne çıkıyor. Hyper Smooth diye de bunu adlandırmışlar.
Hı hı.
Bu Hyper Smooth'u kullanarak Hyper Smooth 5.0 var bunun üzerinde.
Hı hı.
5. versiyonu var. Artık iyice abartmışlar. Yani bununla ne kadar sallasan da hani o görüntüyü sabit tutacak bir özellik var.
Evet.
Ama bunu söylediğin zaman aklıma gelen benim seni daha önce konuşurken anlattığımız bu Hyperlock dediğimiz ufuk çizgisini sabitlediği özellik gerçekten inanılmaz.
Evet.
Artık onu kullandığın zaman zaten tabii ki hani ne yapacağına bağlı olarak değişir ama yine de tamamen çevirsen bile Yani kamerayı şöyle kullansak bile, onu da mutlaka bir videosunu buraya bir yere iyileştirecekler arkadaşlar.
Hı hı. Hı hı.
Çevirsem bile görüntünün sabit kaldığı, telefon diyecektim. Kamera <laughs> ters bile olsa senin düz kaldığın, seni koruyan, düz olarak koruyan, yan da olsa ters de olsa ne yaparsan yap bir şekilde seni o düz ufuk çizgisi gibi işte düz şekilde saklayan. Bunu da tabii nasıl yapan? Oraya da gelmiş olalım böylece.
Hı hı.
5.3K'lık bir full frame bir kameraya sahip.
Hı hı.
Bu 5.3 olunca da aslında sen bu ekranı çevirirken ne yapıyor?
Hı hı.
Kenarlardan kesiyor aslında. Ve bir taraftan da yazılımla beraber, içindeki yazılım gücüyle beraber o ekranda seni koruyor. Ve böylece kenarlardan kestiği için, kenarları da görmediğin için sen döndüğünü bunu hissetmiyorsun.
Sabit kalıyor. Yani kamerayı böyle çevirdiğimizde bile aynı kalıyor ki bu hani aslında kullanım amacı biraz da dediğimiz gibi dışarıda kullanım olduğu için işte spor yaparken kafama taktım, koşuyorum, ediyorum, bir yere gidiyorum.
Heh.
Bu durumlarda zaten çok sallanıyor.
Doğru.
O yüzden hiç sallanmamasını sağlıyor.
Sağlıyor. Aynı mantık dediğin gibi o sallantıda da kenarlardan keserek, ama ne kadar iyi çekerse, ne kadar geniş çekerse o kenarlardan kesip oynayabileceği ve dengeleyebileceği alan artıyor.
Hı hı.
Aslında biraz da ona.
Tabii. Hı hı.
Bunu da hiç değilse yani hiç fark etmiyorsun zaten. Yani hani orada bir sallantı var da ben onu acaba bundan dolayı mı görmüyorum demiyorsun. Bence o çok önemli. Onu hissettirmiyor kullanıcısına.
Hı hı.
O tabii geçişlerinde o şekilde kusursuz olması haliyle cihazı aksiyon kamerası adına da daha kullanılır bir hale getiriyor.
Hı hı. Burada hemen topu ben alıyorum. Şimdi aslında ilk bakışta dediğimiz gibi ön tarafta da artık bir ekranın olması, kendini görebiliyor olman güzel.
Lütfen.
Öne çıkan detaylardan birisi.
Evet, çekiyor muyum, çekmiyor muyum, kayıtta mı değil mi? İşte atıyorum koymuşum ama belki de başka bir yere çekiyorum.
<laughs>
Yani kafamın yarısı yok. Bütün çekim bitmiş, hani arabayı çekmişsin, inceleme yapmışsın, kafanın yarısı yok mesela.
Şurası.
Düşünsene.
<laughs> Yani böyle bir dert artık önemli değil.
Heh.
Onun dışında bu söylediğimiz işte sallantıda falan yine aynı şekilde çekmeler.
Evet.
Bunlar ilk bakışta öne çıkan detaylar. Daha böyle detaylara girmeden önce aslında şundan da bahsetmek istiyorum.
Özellikler, detaylar. Tabii.
Hemen burada çantasını da görüyoruz. Bu alındığı zaman yanında gelen hani kutu içeriği olarak bahsedebileceğimiz bir çantası var.
Evet. Doğru.
Çanta dışında ufak aparatlarla işte şeyler var. Hani çok aynen.
En çok kullanılan şu altındaki, hani bazen başka bir şey bağlamaya çalıştığında bağlayamadığın, çünkü sadece buna özel olan bu GoPro'nun en çok kullanılan aksesuarlarından bir tanesi.
Aynen. Hı hı.
O olmazsa olmaz.
Onun dışında hani kutuya baktığımızda işte bu yine hemen altına işte kameralara falan takmak için şeyler var.
Bir yere bağlamak istersen. Evet.
Onun dışında zaten kutudan çok fazla bir şey çıkmıyor.
Bir şey çıkmıyor.
Burada bahsedilmesi gereken, şundan aslında çantadan bahsetmek istiyordum.
Pil. Evet.
Çanta bence gayet şık.
Kesinlikle. Ama ya tabii şu cihaza göre fazla büyük mü dersen, pil falan taşıdığın zaman okey.
Yani evet, ya çantayı onun için yapmışlar biraz.
Evet.
İçine şu konulur bu konulur diye ama
Yani birkaç küçük aksesuar ve pil taşıyayım dersen bence evet ideal. Ki zaten taşıman gerekiyor olabilir.
belki çantanın içine küçük bir çanta daha da koyabilirlermiş.
Heh. Yani olmaz değil.
O da çıksın. Yani sadece kamerayı taşıyacaksın.
Bence de. Bence de doğru.
Belki kısa bir çekim için dışarıya çıkacaksın.
Kısa bir çek. Evet, çünkü yani şu, tabii bunun çantası da taşır mısın?
Olabilir.
Taşırsın ama tabii buna zarar vermek de insan istemez. Yani şuraya kolay kolay da zarar veremezsin hoş ama yine de hani ben mesela bunu cebimde taşıdım.
Hı hı. Bu arada evet.
Haliyle aynı telefonlarda olduğu gibi anahtardı, şuydu buydu falan hiçbir şey çizmedi etmedi.
Hı hı.
Onu da unutmayayım. O da gerçi önemli.
Cepte taşınabiliyor olması da bence gayet güzel.
Ekranlarda. Evet.
Hemen şu detaya gelmek istiyorum izninle.
Tabii ki lütfen.
Şimdi sonuçta çekim yapıyoruz bununla. <chuckles> Kalite kısmında nasıl, teknik detaylarda bizi neler bekliyor?
Doğru. Yani tabii işte 5.3K bir kere kamera kalitesi çok çok iyi. Bir de 10 bit renk derinliği var artık üzerinde.
Hı hı.
Yani 10'a göre de 10 vardı bundan önce.
Hı hı.
10'a göre de düşün. Hani 10'a göre derken yanlış anlaşılmasın. O yüzden açıkladım.
<chuckles>
<laughs> 10'la karşılaştığında üzerinde HDR için 10 bit renk derinliği var. Bu da haliyle senin aslında hem bu görüntüye de yansıyor ama daha çok bununla ilgili montajla uğraşmak istediğinde sana çok daha fazla geniş bir seçenek sunuyor.
Hı hı.
Renklerle oynamana izin veriyor. Çünkü o renk de 1 milyar renk derinliğine sahip olmuş oluyor böylece. Bu da müthiş bir şekilde seni montajda çok rahatlatıyor. Burada böyle baktığımızda 5K 60 FPS çekebiliyor.
Hı hı.
4K'da da 120 FPS çekebiliyor ki diğer türlü daha da düşersen 120 240 FPS'e kadar çekebiliyor. Dolayısıyla bunun kamerası 27 megapikselle fotoğraf çekebiliyorsun. Bütün bunları birleştirdiğinde çok iyi bir kamera özelliği var. Bunu aynı zamanda webcam olarak da kullanabiliyorsun. Live streaming yapmak istersen 1080p live streaming de yapabiliyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Ama tabii ki 4K sürekli çekim yapmak istersen ısınıyor. O ısınma meselesi bütün 4K ve 120 FPS çeken cihazlar için geçerli. Bunun için o durum geçerli. Yani belli bir süre sonra ısınıyor.
Hı hı.
Bütün cihazlarda şu an çözülemeyen o yüksek FPS ve çözünürlük arttığındaki sorun kamera.
Tabii yani kamera mesela. Şu an çektiğimiz kamera bile <chuckles> ısınıyor yani.
Çektiğimiz kamera. Aynen öyle yani <laughs> ısınıyor. Ama full frame olması bence ve kare olması. Şimdi bununla çektiğin görüntü en önemli noktalardan bir tanesi bence şu. Bunun o full frame kapasitesiyle çektiğin 5.3K ile çektiğin görüntüyü şöyle yapabiliyorsun.
Hı hı.
Ben bunu çektikten sonra ya bunu ben dikey olarak TikTok'a atmak istiyorum veya Instagram'da Reel olarak paylaşmak istiyorum diyorsun.
Hı hı.
Aynı görüntüden onu çıkartabiliyorsun.
O çok güzel.
Hayır ben bunun ya bir de bunu YouTube'a atayım dediğin zaman aynı görüntü yatay olarak da var.
Yatay.
Çünkü zaten aslında kare bir görüntü sunuyor sana o full frame'de.
Hı hı.
Oradan sana o yüksek çözünürlüğü verdiği için ya bunu böyle yapınca kötü görünüyor, şurada çözünürlük çok piksel piksel kaldı diyeceğim bir şey yok. Hala 4K koyabiliyorsun.
Evet, bu güzel bir özellikmiş bu arada.
Çok güzel bir özellik. Evet yani bu hem dikey hem yatay. Hani bir daha işte dikey çekeyim ya böyle olmadı ben bunu nasıl kullanırım demene gerek kalmıyor. Şimdi yeni bir özellikle yazılım seviyesinde dijital lensle beraber bunu diyelim ki sen çektin işte bir modda çektin.
Hı hı.
Yani bir işte super view çektin, hyper view çekmedin, super view çektin ama daha sonradan dedin ki ya keşke ben bunu hyper view çekseydim dersen eğer dijital lensle beraber artık oradaki değişimleri de dijital lens üzerinden yapabiliyorsun.
Hı. Gayet güzel.
O da hakikaten iyi. Güzel bir özellik. Burada dilersen işte 4K 60 yapabiliyorsun. 2.7K çekmek istersen de 120 Hz'e çıkartabiliyorsun. O ufuk dengelemede demiştik ya çeviriyorsun hala oluyor.
Hı hı. Hı hı.
O çünkü önemli çünkü kalitesini düşürebilen bir nokta o. Ama bu ne olursa olsun Kreatif videolar için sana büyük bir çalışma fırsatı veriyor. Çünkü işte bütün kamerayı çeviriyorsun ama ekran dönmüyor. Sen o rahatlıkla çalışıyorsun falan. Full frame'den de bahsettik. TikTok'a da atabilirsin diye başladık. Şöyle notlarıma bakıyorum.
Hı hı. Ben sana bir soru sorayım istersen.
Tabii olur.
Şimdi bu sonuçta nedir onun adı? Şarjla çalışan bir şey.
Ha evet, doğru.
<laughs> Şarjı nasıl gidiyor?
En önemli, en bence değişken soru.
<laughs> Hı hı.
Çünkü bunu telefona bağladın. İşte bir şeyler upload ettin.
Hı hı.
Ne kadar çektiğinle ilgili. Yani 4 saat işte 60 FPS'e, 30 FPS'e çekersen 4 saat çekebiliyor mesela 4K'yı. Ama 30 FPS'e çekersen yapabiliyor bunu. Dolayısıyla burada sen eğer aradığın bir görüntü daha kaliteli başka bir görüntü, hani ben 60 FPS istiyorum veya 120 FPS istiyorum dersen eğer, o zaman bir saatte zaten ısınarak kapanıyor yani.
Daha Anladım. Yani orada kaliteyi arttırdıkça şarj süresi de kısalıyor.
Değişiyor. İşte çok sıcakta mısın değil misin? Ama burada GoPro 11'de Black'teki özellik şu. Daha önce ekstra para vererek alabildiğin Enduro piller artık bu cihazda standart olarak geliyor.
Hı.
Dolayısıyla çok o yüksek işte ısı derecelerinde, soğuklukta falan hatta deneyenler var. Direkt buzluğa atıp işte buzlukta deneyip çekim yapan ve onun sonuçlarını alanlar var. Ben denemedim böyle bir şey ama gördüm. Tamam, denenmişi var burada dedim.
Hı hı.
Önemli değil dedim. Bu işte sıra dışı koşullarda daha fazla pil süresi sunabiliyor. Ama anladığım kadarıyla işte çok sıcaklarda. Yani o senin ne beklediğine, ne kadar kullandığına, aynı telefonlardaki gibi. Yani bir telefonun pili ne kadar gidiyor? Standartta verirsen işte bütün gün seni kullanıyor, kullandırtabiliyor. Yani hani telefonla ne kadar konuşabiliyorsun dediğin zaman işte şu kadar konuşabilirsin ama telefonla işte 4K çekim yaptın, ne bileyim telefonla konuştun, Bluetooth'la gönderdin, aldın dosyaları, bir şey yaptın sürekli GPS açık, hakeza bunda da GPS açık bıraktın ettin. Bunların her birisi pil süresini çok değiştiren şeyler. Dolayısıyla hani böyle ya bunu şu kadar saat gidiyor diyebileceğimiz bir süre yok. Böyle yani yanlış olur ama rahatlıkla bir saati o ısınmadan dolayı verebiliyor, sunabiliyor.
Hı hı.
Kullanıcılar da baktığım zaman, yorumlara da baktığımda, genel yorumlara baktığımızda da aşağı yukarı.
Burada da aslında <laughs> şey reklam almış oluyor.
Aa bak <laughs> çok iyi ya. Tam zamanı, tam zamanı, evet.
Burada da aslında bu arada hani üstüne direkt For Hero 10 ve 9 diyor ama bu 11 için de 11 Black için de kullanılıyor.
10 diyor. Kullanılıyor. Aslında oradan devam edeyim.
Kullandık zaten.
Bunu alabileceğin herhangi bir kap, kılıf, bilmem ne, şu bu, pil, şu bu hepsi 9 içinde, 10 içinde kullanılabiliyor.
Hı hı.
Yani 10'la zaten aynı tamamen.
Anladım.
Ondan o yüzden mesela çok da soru var. <laughs> 10 var bende, geçeyim mi falan filan. O senin kullanacağın bu sen bunu aldıktan sonra söyleyeyim. Sustum.
<laughs> Yani ya burada da aslında anlatılacak çok bir şey yok. Hani bunu aldıktan sonra sürekli bir işte şarj edeyim, aman şarjı bitti şu bu, onunla uğraşana kadar bu tarz bir şey almak daha mantıklı.
Kesinlikle.
İçinden direkt şey çıkıyor zaten. 3-4 farklı adaptör değil ne?
Evet.
Batarya çıkıyor.
Batarya çıkıyor.
Bataryaya direkt onu taktın. Hani orada bir sürekli yanımda bir tane yedek batarya olsun durumu gayet güzel yani.
Evet. Sökülebiliyor. Çünkü bunların bir de minisi var. <coughs> Hiç önemli değil.
Var.
GoPro Black Mini var bir de. GoPro 11 Mini var bir de. O mesela pil çıkmıyor onda.
Hı.
Sabit. Bundan daha küçük bir cihaz.
Ama önde kamera şey yok, ekran yok mesela. Orada göremiyorsun böylece. Arkada da hatta şey değil. Ama bu şey gene işini yapıyor, yapmıyor değil.
Hı hı.
Fakat pil bence de çıkartılabilir olması önemli.
Evet, güzel.
Ve bunu yine bunun içerisinden şarj edebiliyorsun. USB-C ile şarj edebiliyorsun. Ama tabii ki bu cihazlarda dahili bir hafıza falan yok.
Hı hı.
Dolayısıyla buna bir micro SD kart almazsan gittiğin yerde aa bunda hafıza yokmuş diye kalırsın.
Micro SD kart. <chuckles>
Ama kimse tabii yani yapmaz öyle bir şey de yani en azından söylemiş olalım.
Evet. Başka hani ben de bu arada bir gün falan hani sana teslim etmeden önce bir kullandım.
Bakmış olalım. Evet.
O <laughs> Tüh be, silmemişiz.
Gördüm videoları. Evet yani onları silmişsin. Neyse.
O bir günlük kullanımımda sağ ol.
Ben sildim. Ben sildim. Sorun yok.
İnşallah. <chuckles> O bir günlük kullanımda şu dikkatimi çekti.
<laughs> Süper.
Kurulum aşamasında bir uygulama gerektiriyor. Yani telefona uygulama indiriyorsun, ediyorsun.
Evet.
O biraz canımı sıktı benim.
Ya şöyle, onsuz da kullanabiliyorsun. Yani evet hani mesela ben şimdi buradaki videoları onsuz bilgisayara aktaramaz mıyım?
Hı hı.
Aktarabilirim. Yani öyle bir şeyim yok.
Hı hı.
Ama telefon bu anlamda mesela Quik uygulamasıyla falan da aslında işe yarıyor. Şöyle yarıyor. Buradaki video, çektiğim videoyu hemen Quik'e upload ettikten sonra istersen ayarlardan seçerek, çünkü hani bazen öyle ya ben bunu acaba aktardım mı aktarmadım mı falan dert ediyorsun SD kartta olduğu için öyle cart diye telefona da bakamadın, evde aktardım mı aktarmadım mı bilemediğin için aslında cloud'a yüklediği videoyu yükledikten sonra Quik'e yükledikten sonra SD karttan bunu sil diyorsun.
Hı hı.
Mesela bence o iyi bir özellik.
Hı.
Yani o tabii her şeyi burada yapamadığın için o işlem bence önemli. Bir de işte söylediğim gibi o yazılıma da güncelleme getirdiler. Montajı veya işte işlemleri de orada da yapabiliyorsun.
Hı.
O uygulamada da yapabiliyorsun. Bilgisayarda da kullanabiliyorsun. Onlar da önemli. Bence iyi bir companion diyelim. İyi bir böyle evet programları var.
Yardımcı o konuda. Ha.
Onu kullanmakta fayda var. Belki biraz yavaş kalabilir ama iyi bir bilgisayar gerekebilir ama yine de bence önemli, faydalı. Bu arada esas önemli özelliklerinden biri, daha doğrusu herkesin çok keyifli bulduğu özelliklerinden bir tanesi de 3 tane yeni Night Lapse modu gelmiş. Time Lapse'in bir işte farklı gece modu diyelim.
Hı hı.
Bu o da şunlar. Star Trails Light Painting var. Star Trails aslında o hani çok sık gördüğünüz böyle astrofotoğrafi, astrofotoğrafları paylaşıldığında görür böyle işte gökyüzü dönmüş bütün o yıldızların time lapse modunda yıldızların şey yapması böyle gökyüzü yuvarlak şeylerle halkalarla doludur.
Hı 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 hı.
Ama yer sabit falan. Bununla onu yapabiliyorsun. Koyduktan sonra video şeklinde onu çekebiliyorsun. Yani sadece fotoğraf değil aynı zamanda video da çekebiliyor. Öyle bir night lapse video çekebiliyorsun. O bayağı keyifli görünüyor. Aynı zamanda Light Trails, o da aslında trafikteki arabalar için aynısını yaparlar. Gene fotoğraf severler bilir. O gece fotoğraflarında arabaların farları böyle gitmiştir ama her yer sabittir ya.
Hı hı.
Belki de zaten onu şu an seyirciler görüyor. Ben boşa anlatıyorum.
<chuckles>
O fotoğrafları gene çekebiliyor. O videoyu çekebiliyorsun. Vehicle Lights daha doğrusu aslında onun adı. Bir de Light Painting var. O da veya SLR fotoğraf makinesi olanlar pozlamayı uzun tutarak işte şey yaparsın mesela bir şey yazarsın böyle ışıkla, çakmakla, ateşle bir şeyle falan.
Hı hı. Hı hı. Hı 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 hı.
Yine o mod da var. İstersen o bir şey yazarak böyle kreatif işleri yapabiliyorsun.
Evet, bazen çok kreatif işler çıkıyor o tarafta. Böyle yaratıcı.
Evet.
Ben hani <chuckles> Ben orada onu kullanmamıştım.
<laughs> Sen yapmışsın ben gördüm falan. <laughs> <laughs> Keşke sen de kullansaydın.
<laughs> Şimdi o zaman teknik detaylarda başka aktaracağım bir şey yoksa bir
Başka aslında temel olarak bunları söyleyebiliriz.
anladım. O zaman şimdi tabii bununla çekim yapılıyor ama böyle biz bunu dümdüz tutuyor muyuz, çekiyoruz diye bir sorumuz olacak.
Aha, evet doğru.
Orada da hemen <laughs> ben iyice otobüs terminallerdeki şeye baktım.
Aa. <laughs> Çok iyi. <laughs> Vapurdaki pazarlamacı abiler gibi, evet.
Şimdi bu <laughs> aynen. Evet, siz bunun yanında bir de şimdi bunlar tabii ki bu sadece bu ikisi böyle geliyor yani.
Bunun yanında bir de geliyor. Evet, sadece gelen o.
Onun dışında alınabilir diye biz ekstra olarak burada bahsedelim istedik.
İşinize yarayabilecekler.
Tekrardan söyleyelim, bu hani ekstradan batarya.
Aynen öyle.
Dışarıda sürekli şarj edilme şey olmasın diye yanına 3 tane full al.
Buna bağlamak istemezsen de o ayrıca hani bir çıkarttım şarjı.
Aynen.
Bu cihazı kullanmam gerekiyor. Şarj etmem gerekiyor.
Hı hı.
Buradan kullan.
Çok da bunda da küçük bir mini tripod.
Evet. Evet.
Hem böyle masanın kenarına konulup çekilebilir. Hem böyle şey gibi selfie çubuğu yapılarak kullanılabilir.
Evet. Gibi. Evet, aynen öyle.
Ki zaten bunun ultra böyle geniş açı kamerasıyla şeye çok gerek kalmıyor.
Evet. Kalmıyor. Doğru.
Tripod böyle selfie çubuğu gibi bir şeye gerek kalmıyor. Böyle tutabilirsin ama hani kolun yorulması açısından bu çubukla şöyle tutması tabii ki çok daha rahat.
Kesinlikle.
Hani o işe yarıyor diyebiliriz.
Evet, evet, evet.
Bunun bağlantısı da çok kolay zaten.
Hyperview diye bir özellik var burada. O tekniğe dönmüş o Hyperview diye bir özellik var.
Hı hı.
O da biraz balık gözü gibi bir etki sağlıyor ama yani yapıyor fakat bunu bağla, diyelim ki bunu bağladın işte bisikletinin veya kaykayın kenarına, ya bununla tabii olmaz da göstereceğimiz başka, senin başka sürprizlerin olacak diye tahmin ediyorum, biliyorum.
Hı hı. Hı hı. Tabii tabii. <laughs>
Onlarla bağladığın zaman mesela yerin hemen altından böyle işte arabanın kenarına bağlasan kenardaki o görüntü çok hızlı, çok gerçekten akıcı ve etkileyici görünüyor.
Hı hı.
Yani o tip böyle hani olmayacak yerdeki kameralar, özellikle hareket eden araçlarda, işte bisiklet olsun, kaykay olsun, araba olsun, onlardaki o Hyperview görüntüsü çok etkileyici bir görüntü veriyor. Onu da ayrıca söylemiş olayım. Sen bunu söylemişken.
Aynen. Bunun da zaten bağlantısı çok kolay. Hemen şu altındaki kısımdan açıp takıyorsun.
Açarak takıyorsun.
Çok kolay.
Hazır. Yani GoPro hazır.
Hazır geliyor.
Değil mi?
Cem Yılmaz gibi hazır yapılmışı var.
Hazır yapılmışı var <laughs> diyorsun, geliyor.
<laughs>
Yok mu, bu kadar mı yani? Başka bir şey yok mu?
Yok tabii ki var.
Ben mesela bunu şimdi yani suda çekmek istedim mesela.
Suda çekmek istedi mesela. Aldı attı suya. <laughs> Ne yapacaksın?
Evet mesela ne yapacağım?
Şimdi öyle durumlarda da burada bir yardım kitimiz bulunuyor.
Nasıl bir daha gideceğim de bulacağım ben onu? Oo güzel geldi.
<laughs> Ters tutmuyorum değil mi?
Kit gelsin bakalım.
Ha, yardım kitimiz bulunuyor. Bunları şöyle bir açayım biraz.
Evet lütfen kenara alalım. Bakayım neymiş?
Şimdi bu yardım kitinde her şey.
Zombi yazıyor zannettim ama değilmiş.
<laughs> Bunun şeyi nedir?
Evet tamam, zombi. Ters tarafa lütfen beyefendi. Evet.
Hepsi bir yerde. Önceden şey vardı işte 10.000 in one gibi böyle.
<laughs> Çok 10.000 in one.
Yalnız 10.000 in one.
<laughs> Çok iyi.
<laughs> Bazen
One Allah'tan One'ı gene İngilizce söylediğinizi anladım.
<laughs>
Onu da fark ettim. Tamam. Bir demediniz yani.
in one.
Bravo.
10,000 in one ama olmuyor ya.
İman tabii ya, o olmuyor. Tabii doğru. Rakam öyle bir şeydir.
<laughs> Şimdi <laughs> bunun içinde şimdi neler var?
10 in 1. Tamam. <laughs>
Şimdi bunu böyle yani çok fazla şey var. Gerçekten 10.000 in one bu.
Yani evet, ben hemen şunu şöyle açayım da bari takayım da hani nasıl?
Aynen. Bunun içinde kaç tane varmış? Ben ona bakacağım. 50 parça.
50 parça.
50 parça. Yani şuradaki detayı direkt aslında kameraya getiririz biz.
Yok yok. Ya mesela bunu alırsan şunu almana gerek yok tabii haliyle.
Tabii.
Ama tabii bunda da ya ben bunu ne yapacağım diyen adam da gitsin bunu alsın zaten.
Aynen. Ya burada şu.
Ya pardon bu değil ya. Şu evet.
Aynen.
Hı, tamam.
Burada zaten hani detaylar var. En kötü bunu bir detay yani zoom'da gireriz. Hani bunun içinde işte büyük boy taşıma çantası zaten bu kendisi oluyor.
Evet.
Ondan sonra evet, taşınabilir evde.
Çok da büyük değil ha bu arada. Yani işte bir karış, tam biraz büyük. Bence hala taşınabilir. Evet, sen buyur söyle.
Onun dışında göğüs kemeri var. Hani direkt kamerayı buraya takmak için.
Taktım burada.
Kafa bandı var.
Kafa bandı çok önemli. Mesela araç inceleyenler bazen onu kullanıyor, biliyor musun?
Aha.
Yani direkt şey diye veya atıyorum ya bir işte arabanın bir yerine bakacak edecek. Ben de araba diyorum, arabada incelediğimiz son zamanlarda, o yüzden aklıma o geliyor.
Evet. <laughs>
O kafa bandı bence ki yani şurada bir yerde. Evet, devam etsem ben şöyle hemen bir dakika, özür dilerim.
Ha. Onun için işte 360 derecelik
Sen dedin ya suya attım da bilmem ne.
Aha.
İşte bak bu. Sen suya attın. Şununla mesela nereye atarsan at.
Suyun üstünde kalıyor.
Suyun üstünde kalıyor yani. Zaten renkten belli. Başka bir şey yaramaz böyle. Suyun üstünde kalacak bir şey.
<laughs> Ben zaten içine yanlışlıkla koydular sandım önce. Sonradan burun şey yapınca.
Ha, görünce dedin evet.
Yüzen şamandıra adı da bu arada.
Güzel şamandıra. Ah, şamandıra bak tabii doğru, bunun adını söyle.
Döndürme klipsi var. Adaptör var.
Döndürme klipsi.
Buğu önleyici çubuklar var.
Bu önleyici. Evet, az önce benim düşündüğüm.
Yani gidon montaj aparatı. Temel montaj aparatları.
Bisiklete de bağlasan oluyor yani.
Aynen. Ufak toplama çantası. Yüzey bağlantı aparatları.
Şu. Ufak. Ben her şeyi şu an sen söyledikçe anlatmaya çalışıyorum.
<laughs> Bilek bandı.
Evet. Bir dakika, bir dakika.
<laughs> Hızlı hızlı.
<laughs>
<laughs> Bilek bandı. Kasık bağlantı kayışı.
Şu. Kasık bağlantı, o da ne ya? O da mı var?
Bu değil.
Nasıl?
Kasık bağlantı kayışı da var.
Hani göster bakayım o fotoğrafını.
Bu da buralarda bir yerde.
Ne yapıyor? Allah Allah. Şey mi?
<laughs> Ha şu.
Bacağıma mı bağlıyorum yani?
Bak bu. Aynen. Kasık bağlantı şeysi bu. Ondan sonra kanca dönüştürücü, monopod, İngiliz anahtarı mı?
Arkadaş. İngiliz
<laughs> Bu araya karışmış galiba.
<laughs> çok iyi.
<laughs> Güvenli bağlantı.
Kapak açacağı. <laughs> Ya değil mi?
<laughs>
<laughs> Gazoz kapağı falan. Gazoz kapağı açacağı.
Temiz iç çamaşırı. <laughs> Hani her duruma karşı yani.
Her şey. Bu yani bir setten çok daha fazlası. Yani onu söyleyebiliriz.
Ya bu arada hani kısaca biraz da hani şakasına vurduk şey ama ya bu setin içerisinde her şey var.
Evet ya, hakikaten mangalı şusu busu. Evet.
Yani eğer bir hani gerçekten GoPro ile bir çekim işine girişecekseniz, böyle bir hedefiniz, amacınız varsa yanında mutlaka alın.
Al unut.
Hani ya ben şuraya gideceğim, oraya şimdi ne lazım demeyin.
Evet evet.
Siz hani bu bulunsun, nereye gideceğinizi belki buna göre karar verirsiniz.
Evet. %100 katılıyorum sana.
Hani ya bugün işte kanca dönüştürücüyü kullanmak istiyorum. Acaba nereye <laughs> gitsem gibi bile olabilir yani.
Evet. Ya hakikaten <laughs> ya çok çok doğru. Gerçekten tam dediğin gibi bunu her şeyi yapabileceğin. Hani bir de şey, bugün lazım olmaz, yarın mutlaka lazım olur.
Tabii tabii. Ya dediğim gibi çok ciddi bir şekilde girişiyorsanız bu işe kesinlikle alın.
Ya evet.
Ama yok öyle bir kenarda sağda solda bir iki çekim yapacağım diyorsanız tabii ki biraz da
Ha. Ya işte ne bileyim, işte masada çekeceğim desen o da var. Yok işte selfie çubuğu gibi çekeceğim desen o da var.
aynen. Hepsi var.
Ve hani bazen gerçekten mesela kafa bandı ben gene otomobil çekimlerinde görüyorum bu dediğim gibi o şeyi.
Hı hı.
Yani sana sanki first person view gibi veriyor. Yani çünkü ne görüyorsan onu veriyor.
Ha, tabii evet.
Böylece nereye bakarsan hani onu da görmüş oluyorsun ya mesela, o hakikaten çok kullanışlı geliyor bana.
Aynen.
Ama yok ben döndüğüm zaman dönmesin dersen de onu da koymuş.
Yani göğüs şeysi var.
Burada olsun, göğüs kemeri şeklinde olsun demiş. Adam baldırına bile koymuş ya.
Bilek bandı var. Aynen.
Bilek hani
Bilek bandını ben tam anlamadım. Bilekle neyi çekeceksin?
Bilekte o da şöyle, çekim yaparken mesela burada bir şey yapıyorsun. Bileğine koyduktan sonra şuradakini çekiyor. Şuradaki cihazı çekiyor. Yani hani sürekli buradaysa, burada bir şey yapıyorsa. Burada bir kamera var.
Ha, anladım.
Burada da detay çekiyorsun. Böyle tek seferde onu da halletmiş oluyorsun.
Anladım. İngiliz anahtarı da çekim esnasında sıkıldı bir şey içmek isterseniz diye. <laughs> İngiliz anahtarı <laughs> ya böyle kırmızı bir şeyi var.
<laughs> Evet, çok iyi ya. İngiliz anahtarı. Bir dakika, merak ettim ya. İngiliz anahtarı nerede acaba? Bu kemer bandı. Şu değil. Şu. Evet. Acaba.
Bu baksana o işte.
Ciddi bir soru işareti, evet.
Yani tahmin ettiğim bir İngiliz anahtarı gibi değil ama.
Ne düşünüyor? Değil. Tabii tabii. İngiliz anahtarı demiş ama bu bayağı bildiğin gazoz kapağı açacağı.
Bu Irish sanırım. <laughs> Irish sanırım bu.
Ha, Irish Phillips Screwdriver falan.
<laughs> Tamam yani hani demek ki daha basit işleri.
Belki de bizim bilmediğimiz başka bir hani çözücü müzücü bir şey, hani şuraya tak çıkart falan filan yarıyorsa o olabilir.
<laughs> Olabilir. Olabilir.
Hani şuradan buraya taktın çıkmıyor etmiyor falan, onu kullanarak öyle bir şeye yarıyordur diyerek hani kendimizi de kurtaralım böylece, yoksa hani oradan bizi gömmesinler.
Ufak aynen he. Büyük ihtimalle o tarz bir şey. Çok iyi yaptı. <laughs>
Easy mode diye bir şey getirmişler. Çünkü çok seçenek var cihazda. Bu arada kullanımı da çok kolay. Arka tarafta bir dokunmatik ve rahatlıkla modlar arasında dolaşabiliyorsun.
Hı hı.
Yani işte kenardan çektiğin zaman çektiğin videoyu görüyorsun. Yukarıdan aşağı çektiğin zaman başka ayarlara girebiliyorsun. Alttan yukarı çekince başka bir şey. Dolayısıyla bu dokunmatik alanı çok iyi kullanmışlar ama bunu easy modda kullanırsan kolay modu yapmışlar.
Hı hı.
Kolay modda çok daha kolay. İşte kaç FPS'de çekiyorum, o mudur bu mudur falan filan demeden timelapse çekmek istiyorum.
Detaylara girmiyorsun yani.
Timelapse bitti. Ama yok işte night'ı var, gündüzü var, yok işte star çekmek istiyorum falan filan dersen yine eski moda dönebiliyorsun.
Anladım.
O pro modda yine istediğin gibi çekebiliyorsun bunları da.
Yani o zaman arayüz tasarımın kolaylığı açısından da hem bilene hem bilmeyene göre gayet güzel bir şekilde tasarlamışlar.
Evet. Rahatlıkla. Eskiden kullananlar zaten gene pro modu kullanacaktır ama diğer yeni başlayanlar için easy mod bence çok kullanışlı.
Alışır zaten. Yani. Tabii.
Çünkü bir daha hani o ayarlar falan filan düşünmeden direkt olarak işe girebiliyorlar.
Hı hı. O zaman başka aktaracağım bir şey yoksa yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim diye.
Sonuna gelelim mi artık yavaş yavaş?
Şimdi o zaman şunu sormak istiyorum sana.
Tabii.
Bir işte hem profesyonel için soruyorum bunu hem de ilk kez böyle bir işe girişecek birisi için soruyorum.
Evet. Tamam. Tabii.
Tavsiye eder misin?
Ederim. Ederim. Özellikle yani başka bir kamera, ikinci bir kamera arıyorlarsa, bilgisayarında bir kamera yoksa ona bağlayacaksa, yani hani birden fazla kamera işi, kamera olarak, telefon olarak falan değil de kamera olarak işine yarayacaksa tavsiye ederim.
Hı hı.
Ama tabii bunu mu tercih eder? Yoksa 10 mu alır, bir öncekini mi alır, başka bir versiyonu mu alır veya başka bir aksiyon kamerası mı alır? Bilmiyorum ama kamera olarak tavsiye. Ama tabii artık şeyi biliyoruz. Yani bunun rakipleri yok değil. DJI var, işte Insta One var.
Hı hı.
Bunları biliyoruz. Fakat şu var, bu da onlardan kendini kanıtlamış, çok ciddi olarak kanıtlamış bir markanın ürününe bakıyoruz sonuçta.
Hı, tabii.
Ön kamera, önde ekran olması.
Ya bu konuda en çok bilinen markalardan birisi yani.
Evet, yani ne diyoruz? Mesela GoPro diyoruz yani.
Aynen.
Aslında adam belki başka bir şey alıyor ama aksiyon kamerası demiyorsun yani.
Tabii tabii. Tabii aksiyon kamerası GoPro olarak biliniyor artık yani.
GoPro diyorsun. GoPro. Aynen öyle. Hani başka bir şey alsan bile şu formu gördüğün zaman zaten GoPro diyorsun yani.
Hı hı.
Hani aksiyon kamerası da aslında GoPro'nun fonksiyonu. O yüzden ben farklı şekilde kullanılabildiğinden dolayı aksiyon kamerası olarak değil ama aynı zamanda İşte live stream yapayım, işte bir canlı yayına katılacağım, buradan bağlanayım, katılayım yapayım. Sana işte veya o live stream yaparken bütün bunlarla da kullanabildiğin için, yani işte suya attım orada da live stream yapsın, bir şey yapsın falan filan veya kablosuz olarak bunlara bağlanayım dersen aslında hepsi aynı yere geliyor.
Hı hı.
Bence bu önemli. Bunları kullanarak çok çeşitli, zengin bir çeşitlilik içerisinde yayın yapabilirsin, çekim yapabilirsin gibi birçok şey var. Dolayısıyla o anlamda tavsiye ediyorum. Yoksa telefonla gene işini görmez misin?
Anladım.
Görürsün ama telefon gitti mi çok ağlarsın.
Tabii yani bu bir de telefonun bu kadar ekipmanı ya var ama hani <laughs> mesela ya telefonu mesela şuna bağlı atayım demezsin.
Yani evet. Var, kıran döken de çok var burada. Yani bununla <laughs> aynen öyle.
<laughs> O yüzden <laughs> hani daha mantıklı zaten.
Tuzluktan çıkartınca da garantide de öperler yani, onu da söyleyeyim.
O zaman çok teşekkür ederiz yorumların için.
Kesinlikle. Ben teşekkür ederim sorduğun soru için. Sağ olasın.
O zaman kısaca diyoruz ki eğer böyle bir düşünceniz varsa gönül rahatlığıyla alabilirsiniz.
Olabilir. Nereden alabilirler?
Linkler de hemen aşağıda açıklamalar kısmında linkleri de bulabilirsiniz diyelim.
Linkler evet aşağıda. Evet.
Dediğimiz gibi bu çanta içinde hemen şunu belirtelim. Gerçekten çok ciddi bir işe girişiyorsanız <laughs> kesin alın. Her türlü ihtiyaç karşılanıyor burada.
Net.
Daha basit diyorsanız da işte batarya olabilir.
Lazım, evet, işe yarayabilir çok kesinlikle.
Aynen. Bir de yanında küçük bir tripod alınabilir. Ne olur ne olmaz diye.
O da bizim hediyemiz falan.
<laughs> Yani şu üçlü de yeterli ama çok ciddi bir şey giriyorsanız bunu da tavsiye ederiz.
Bu. Net.
Hepsinin linkini aşağıda bulabilirsiniz diyelim. Bu videoluk o zaman bizden bu kadar da diyelim.
Bu kadar.
<laughs> Bu videoluk bizden bu kadar.
Diyelim bizden bu kadar. <laughs>
Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.